Güne yükselişle başlayan Bitcoin, A B D'den gelen negatif sinyallerle eksiye döndü. Bugün Bitcoin fiyatı en düşük otuz yedi bin yedi yüz on dolar seviyesini gördü. Bitcoin'in ağ zorluğu tam da düşüşlerin sonrasında yüzde dokuz yükselerek tüm zamanların rekorunu kırdı ve hash rate gücünün geri döndüğünü gösterdi. Bloomberg analistleri, R S I otuz kırk bölgesine indi. Bu Bitcoin'de dip sinyali olabilir ve Bitcoin'in aşağı yönlü hareketi bitmek üzere olabilir. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, yapmak istediğimiz yasaklayıcı değil, düzenleyici bir yasal düzenleme. Bizim buradaki amacımız belli bir birikimini kripto paralarda değerlendirmeye çalışan insanların mağdur olmasını engelleyecek yasal bir düzenlemedir. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Bitcoin bir alternatif para birimidir demek için oldukça erken olduğunu düşünüyorum. Dikkatli olmak gerekiyor. İnsanların yeni bir denemede kötü tecrübe edinmemesi için tedbirler alınması şart. Kripto para alım-satım uygulaması Robinhood, uzun süreden beri beklenen kripto para cüzdanının test sürecini bin kişiyle başlattı. Nicholas Merten, ayı piyasasında uzun vadeli pozisyon alanların karlı çıkacağını söyledi. Ünlü kripto para borsası F T X, borsa kullanıcıları için F T X Visa kartının resmen piyasaya sürüldüğünü duyurdu. Blockchain'in Google olarak tanımlanan The Graph, elli milyon dolar fon topladı. Galaxy Digital C E O'su ve eski Goldman Sachs yöneticisi olan Mike Novogratz, B T C'ye olan inancını kaybetmemekte kararlı. El Salvador'un Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabulünden sonra Bulgaristan da kripto para ödemelerini araştırıyor. Güney Kore, Metaverse sektöründe dünya lideri olmak için beş yıllık plan yayınladı. Son dakika kripto para gelişmeleri için Bitcoin Sistemi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.